Malzemelerimiz var. Ben de bilmiyorum ne yapacaklarını. Enginarı görüyorum sadece, belli ki zeytinyağlı bir şeyler yapacağız.
Evet.
Hoş geldiniz hanımlar.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Ay ne demek, o hoş bulmak bize e, bi, bi, bize has.
Bizi memnun ettiniz.
Çünkü gerçekten biz gezmekten çok büyük keyif alıyoruz şu an Bursa'yı. Bursa'nın o yeşil Bursa derler ya, yemyeşil haliyle karşıladı bugün bizi. O yüzden keyfimiz çok yerinde. Şimdi güzel güzel lezzetlerinizle siz de bize iyi geleceksiniz. Ne yapacağız bugün?
Zeytinyağlı enginar dolması.
Zeytinyağlı enginar dolması.
Evet.
Enginar biliyorsunuz efendim karaciğer dostudur, böyle bilinir. O yüzden e, her zaman tüketilmesi hekimler tarafından da hep tavsiye edilir. Şifadır e, aynı zamanda. Bir de çok da lezzetlidir, böyle zeytinyağlı falan oldu mu da acayip lezzetli oluyor. Bursa'nın da vazgeçilmezlerinden biri. Hadi o zaman malzeme sayalım mı önce hiç ellemeden nelerimiz var?
Enginarımız var.
iki, dört, altı tane enginar koymuşuz biz.
Evet. Evet. Soğanımız var.
Bir baş soğanımız var. Bir demet maydanozumuz.
Maydanozumuz, taze soğanımız, yeşil soğanımız, evet, taze nanemiz var içinde.
Taze soğan da var. Ha, yeşil soğan. Ha, nane, e, maydanoz ve yeşil soğan var.
Salça. Evet, maydanoz, soğan. Tuzumuz, karabiberimiz, gene kuru nanemiz var, pirincimiz var.
Bir kase pirincimiz var.
Evet.
Buradaki salçamız galiba.
Salçamız var, kendi yaptığımız salçamız.
Ha, ev yapımı.
Evet.
Tabii ki olmazsa olmaz.
Zeytinyağımız.
Buranın zeytinyağı, zeytinlerimiz de yanda zaten dekor olsun diye koymuşuz efendim.
Evet.
Zeytin, zeytinyağı buralarda çokça tüketilen, topraklarda zaten yetiştiği için de memleket bu anlamda şanslı. Haydi o zaman yapmaya başlayalım mı hanımlar?
Tamam, tabii.
Tabii.
Neyle başlıyoruz?
Başlayalım. İlk önce enginarımızı ayıklamakla başlıyoruz, evet.
Ayıklayalım hadi bakalım. iki, dört, altı demiştim. yedi tane enginar yapmışız biz şimdi. Ee, buralısınız değil mi?
Ben aslen Bursalıyım, buraya gelin geldim.
Ha, buraya gelin geldin. Biz bu arada Bursa Umurbey'deyiz. Ayşe abla buralı mısın sen?
Buralıyım ben. Burada oturuyorum.
Ne güzel. Eşin de buralı.
Eşim Gemlikli.
Gemlikli. Yani yakın.
Buralı.
Herkes Bursalı sonuçta.
Evet.
Ayıkladık şimdi.
Ayıkladık.
Şimdi efendim Güler ablam sonuncusunu da biz görelim diye şöyle şu şekilde oydu e, enginarın, ama daha önceden oyduklarının içine bakın şöyle göstermiş olayım. Limon koydu çünkü kararma yapıyor bir süre beklediği evet. zaman. Limonlar altında bu şekilde oyduk güzelce. Sırada ne var?
Sırada içini hazırlayacağız.
Soğanımızı tenceremize alacağız, yağımızı koyacağız.
Hadi bakalım. Yağınızı da uzatayım. Buyurunuz. İmece usulü zeytinyağlı enginarımız. Hmm, alayım onu ben Ayşe abla.
Şimdi soğanlarını kavuruyoruz.
Soğanlar kavrulacak. Ondan sonra e, enginar tüketiliyor mu? Yani siz normalde
Çok, çok,
Evet, tabii, tabii
derneğinizde bu yiyeceği de yapıyorsunuz.
çok.
yapıyoruz.
Seveni çok değil mi?
Evlerimizde de.
Yapıyoruz.
Harika.
İsteniliyor.
Şimdi
Koyalım.
Salçasını koyacağız. Yaklaşık orada bir kaşık kadar salça vardı.
Evet.
Evet.
Dolu dolu bir kaşık salça. Onları bu tarafa alayım mı elinizin altından? Heh. Kullandıklarımızı şöyle kenara koyayım. Salçamızı koyduk. Pirincimiz de var tabii ki.
Evet, pirincimizi ilave ediyoruz.
Pirinç sadece yıkanmış halde değil mi?
Yıkanmış. Ay, yok.
Haşlamadan koyduk. Tamam.
Burada kavurup pişiriyoruz.
Pirincimiz kavruldu. Neye ihtiyacımız var?
Şimdi baharatlarımızı
Baharatlarını.
Tamam. Suyunu daha sonra koyacağız.
atıyoruz. Evet.
Tamam. Kırmızı toz biberimiz var.
Evet. Karabiber.
Karabiberimiz var. Tuzumuz var.
Karabiber.
Bir de ayrıca burada zaten taze nane var ama e, kuru nane de ekleyeceğiz değil mi?
Evet. Olmazsa olmaz kuru nane.
Olmazsa olmaz. Mis gibi olur. Şöyle koyalım. Efendim Gemlik biliyorsunuz.
Bunu sonradan dökelim.
Ee, az önce de söyledik, zeytini boldur, meşhurdur zeytini, zeytinyağı. Yan tarafta siyah zeytin var. Zeytinyağlarımız var. Bakın arkamda şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yeşil zeytinimiz var. Mis gibi. Böyle süsledik. Gemlik'e gelirsiniz de dekor neyden olur? Zeytinden olur tabii ki. Buralara gelirseniz zeytinini, zeytinyağını almadan gitmeyin. Suyunu da koyduk.
Suyunu da ilave ettik.
Suyunu da ilave ettik.
Tamam. Bunu da böyle koyuyorum.
Evet.
Şimdi pirinç kavrulana kadar, suyunu çekene kadar
Evet, suyunu çekinceye kadar evet.
devam edeceğiz.
Evet. İçimiz hazırlandı.
Hazır mı içimiz?
Hazır.
Evet.
Süper.
Şimdi doldurmaya sıra geldi.
Şimdi artık doldurma zamanı.
Evet.
Hadi buyurun hanımlar.
Şimdi bu limonlarımızı içinden alıyoruz tabii.
Artık alıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz kararma yapmaması için limon
Evet.
Evet. Şöyle içleri bembeyaz oluyor öyle
mutlaka değdirilir.
Evet, bakın hiç kararmadı.
olunca.
Bembeyaz.
Evet.
Görüyor mu kamera? Hadi bakalım şimdi doldurma işlemine geldi sıra.
Evet.
Buyurun.
İçimiz hazır. Enginarlarımız temiz.
Buyurunuz. Ben şu fazlalıklarınızı topluyorum. Önünüzü açayım. Diğer tencereyi getireyim mi hanımlar?
Evet.
Evet, çok iyi olur.
Tamam, hemen getiriyorum. Şöyle tencereyi koyuyorum.
Evet.
Büyükçe bir tencere lazım çünkü bunun için.
Evet, şöyle yerleştiriyoruz tenceremize.
Evet. Hemencecik zaten doluyor gördüğünüz gibi
Tabii.
Evet.
malzemesi.
Ayıklaması zor enginarı.
Evet, birazcık o da el alıştı mı herhalde?
O aşama zor.
O da birazcık kolay oluyor gibi. Ama en azından kişi başı bir enginar diye hesap ederseniz eğer iki, dört, altı kişilik
Doyurucu.
Evet.
olmuş oldu. Ve hazır enginarlarımız gördüğünüz gibi içlerini de doldurduk.
Evet.
Evet.
Şimdi sırada ne var hanımlar?
Suyunu koyup yağını koyup pişirmekte.
Buyurunuz efendim, suyunuz da burada.
Evet.
Haydi bakalım, yağımız da orada.
Evet.
Ee, suyunu da yaklaşık böyle bir iki bardak falan gibi herhalde, değil mi?
Evet, o kadar.
Öyle çok sulu sulu cıvık cıvık olmayacak.
Yok, değil.
Zeytinyağlı olduğu için.
Değil. Bu limonlarını da üzerine koyalım.
Yağını da koyduk. Limonlar da üzerine güzel güzel. Şimdi pişmeye göndereceğiz. Ne kadar sürecek?
Yarım saat, o kadar.
Yarım saatte pişiyormuş.
Yarım saatte pişer.
Efendim yarım saat sonra zeytinyağlı enginarımız hazır. Biz şimdi bunları pişireceğiz. Bakalım piştikten sonra nasıl olacak?